Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Aylar, yıllar sonra Emre Canimo ile halı saha videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Emre Canimo. Su. <laughs> Gençler, bugün Emrecan Aksaray'da misafirimiz.
Hoş buldum, merhabalar. Oho.
Çok tatlı, çok güzel bir video çekeceğiz birlikte. Emrecan, Emrecan bana attığı her gol için iki yüz T L kazanacak.
Hepsini alacağım. Hepsini alacağım.
Ee, kardeşim parayla artık top açar, bir şeyler yapar, takımını <laughs> tekrar toparlar diyoruz.
Ay. Buradan on tane top açamayız ama.
Ee, burada dört bin lira var.
dört bin lira. dört top, kırk top.
Yani ne?
kırk top abi.
İşte aynen kırk top açarsın.
kırk top açarız aynen.
E, hep açıyoruz öyle zaten.
Aynen normal artık öyle.
Emrecan kaç like bekliyoruz?
Bu video en az yirmi beş bin like.
Gençler yirmi beş, yirmi beş bin like'ınızı yardırın.
Al bunu sen video sonra alacağım.
Yorumlarınızda Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Emrecan böyle farklı noktalardan sağdan soldan falan şutlarını gönderecek. Her şutu iki yüz lira. Bakalım neler olacak. Ve gençler Emrecan ilk turla başlıyor.
Ümit abi bir tane kaleye gelen şutumu tut, helal olsun lan.
Tam da böyle bir önce bir yavaş başlarsan sevinirim. Ve var dört toptan birini dört toptan birini aban.
Arkadaşlar biraz sert vuracağım, kusura bakmayın, Ümit abiniz gidebilir. Sağ köşe mi sol köşe mi?
Buraya vur lan.
O zaman sola vuracağım. Telefon düşmesin. Biz öyle boş şut vurmayız ha Ümidi.
Gol değil değil mi?
Biz öyle boş şut vurmayız ha.
Gol müydü?
Tabii ki gol.
Vallahi mı?
<laughs> Direkten girdi yemin ederim.
Lan parmak parmaklarımı sıyırıp girdi.
Ya. Bizde böyle abi. Köşeyi seçtin. Bak şimdi bir de Quaresma gibi vuracağım Trivela.
Oha, o nasıl bir şut? iki yüz lira.
Bak Yakup Sivri buradan sana selam olsun, senin gibi vuruyorum. Yakup Sivri.
Böyle de tutarız oğlum, burada Muslera var. Oradan vur.
Buradan mı? Oradan abi ters köşe ya.
Reis ama bir yavaş ya. Kalede hayvan mı var? <laughs> Ya sakin ol oğlum.
O zaman kaç kaç at. Buraya atamazsam adam değilim bu şutu.
Şöyle şık doksana falan vur. Ne abanıyorsun? Atamadın adam değilsin her zamanki gibi.
Ya adam olamadık yani, ne yapalım?
İki.
Daha iki top daha var.
Daha iki yüz liradasın abi ama yavaş sakin.
<laughs>
Ya burada var.
İçeriden bunu Buffon yemişti en son.
E-futboldan gibi oldu ya.
En son bir de benim buna beleş diyordu attığımda.
Tuttum direğe çarpıp bana geri çarptı.
O zaman bu şut sevip de kavuşamayanlara gelsin arkadaşlar.
Reis çok sert vuruyorsun. dört yüz liradasın.
dört yüz lira altı yüzümüzü alalım. Gidelim buradan temiz para. Vay yavrum vay.
Eldivenle bile ağrıyor.
Dalağım şişti ya.
<laughs> Gençler ilk turda dört yüz liramızdan olduk.
Ben mi şimdi kaleye geçiyorum?
Hayır.
Ha?
Ben devam, sen de rahatsın. İlk turda dört yüz liramızdan olduk. Hayvan gibi vuruyor. Hiç böyle abisi mi var, büyüğüm var, kalede umrunda değil. Eldivenin içinden bile ağrıyor. Ve gençler yeni tur, yeni macera. dört yüz lira kazandı Emre Canimo.
Bu adamın hatırına. Bu formamda yazan adamın hatırına.
Bu turda bir iki üç tane kurtarırsak, bir iki yüzle kapatırsak bizden iyisi yok. Direkt.
Şimdi o topu kim alacak abi ya?
Direğe çarptı değil mi?
Hayır içeriden girdi. Şaka la şaka.
Kamera direkt mi içeri mi?
<laughs> Tamam tamam tamam. Direkt.
Yalan söyleme. Niye yalan söylüyorsun ki abi?
O zaman bu şut kimin için biliyor musun? Sese gel için.
Yavaş diyoruz. Yavaş yavaş.
Ama ben iyiysem bu abi.
Biraz uzağa git ya.
Uzaktan da atarım.
Böyle free kick mi olur?
sekiz yüz lira mı oldu?
E, altı yüz oldu. Üçüncü golün. Biraz şa- biraz şansımız olsun.
E buradan nasıl atayım orta sahadan?
Evet gençler, Emre Canimo. Obo. Hareket bile edemedik. Çok yaklaştı keltoşum.
O zaman bu senin için abi.
Evet, bir de yeni turda adam iki yüz lirayla kapattı gençler. Toplam altı yüz lirada. Fena gitmiyoruz. Elimizi kolumuzu kırdı ama e, paramızı savunmaya çalışıyoruz. Bakalım neler olacak. Ve gençler, üçüncü turumuzdayız. Emrecan'ın şu an altı yüz lirası var.
Bir bin yapıp gideceğim. Hedefim o yönde. Hazır mısın?
İki tane atarsan bin liradasın.
Of!
Ya bugün ne direğe vurdun be?
Aha gol!
Abim direğe para yok.
Niye abi elli lira? Direkt elli lira değil mi?
Gençler adam hep direğe vuruyor. Ah!
Ya. Bir daha bir daha bir daha.
<laughs> Hayır ya.
sekiz yüz.
Hayır, bu çok beleş para oldu ya.
sekiz yüz. Alırım iki yüzü.
Bu çok beleş para oldu. Çok üzüldüm. Şey gibi oldum.
Fatih Terim.
Hayır, İtalya İtalya milli takımında vardı ya.
Sinan Engin.
Kültürsüz cahil insan patlaması var bu ülkede ya.
Gençler, Emrecan orta sahanın arkasından vuruyor. Buradan vurursa direkt altı yüz lira.
Söz mü?
Bak altı yüzün var, altı yüz daha alıyorsun.
Önde duracağım. Penaltı çizgisinde duracağım.
Çizgide.
Tamam.
Tamam.
İzle şimdi arkadaşlar.
Aşırtma deneyecek.
Oo! altı yüz. Yeah. Bir daha altı yüz, bir daha.
Gençler ben ne yaptım? Hayatımın hatasını yaptım.
Bir daha altı yüz.
Tamam, hayır dört yüz bu sefer.
<laughs> bin lira yapar.
Şu an bin iki yüz liram var zaten.
İki şutta bin lira. Hazır mısın? Bir daha, bir daha, bir daha. Bir dört yüz daha. Topları ver abi.
Tamam, bir dört yüz daha. Gençler bunu bari kurtardık. Gönderiyoruz Emrecan'a. Üstümden aşırtma deniyor. Bakalım. bin iki yüz.
Aşırtma vurmak için arkadaşlar bakın ayak içiniz bak şu plase vuran ayak içinizde topun aşağısına vuracaksın.
Ya iyi.
İzle. İzle şimdi nasıl eğitiyor. Çek orayı. Abi vallahi son. Son.
Tamam zaten bin iki yüz lira devam. Al hatta üç tane vur.
Tamam. Tamam o zaman. Aa, ben buradan.
Tanesi altı yüz liradan.
Oho bin sekiz yüz lira hayırlı olsun. bin sekiz yüz lira hayırlı uğurlu olsun.
Gençler Emrecan'ın bin iki yüz lirası var. Bu üçünü vurursa bin sekiz yüz daha kazanacak.
Vuruyorum.
Bende.
Kaleyi bulacaktı bu ya. Tamam tamam ortadan vurmam gerekiyormuş.
Evet, ilk altı yüzü kurtardık. İlk altı yüzü kurtardık.
Bir altı yüz daha vuruyorum. bin iki yüz, altı yüz, bin sekiz yüz, sekiz yüz, bin sekiz yüz lira. Öne gel, öne, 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 öne. Oo, hayır ya.
<laughs> Sıfır lira.
Orta sahadan vuracağım.
Tamam.
Orta sahanın çizgisi yedi yüz olsun bura.
bin iki yüzüm var. Hadi bunu at, iki bine tamamsın.
Oo, sekiz yüz liralık şut geliyor şimdi arkadaşlar.
sekiz yüz liralık şut.
sekiz yüz liralık şut.
Yeah! Yumruk yumruk atacağım baba, böyle olmaz. iki bin lira. Ver bir daha devam, buradan devam abi. sekiz yüz sekiz. Kara kara düşünüyor arkadaşlar, çok normal. Ver abi. <laughs> Hadi.
E bir de ellerimin ar- Ama ben bu sefer bu kadar ileride durmam ya. Biraz daha geride dururum.
Tamam istediğin gibi ben her türlü atarım.
Tamam. Or artık tanesi beş yüz.
Tamam iki bin oldu şu an.
Zaten dört tane daha atarsan bütün parayı alıp gidiyorsun.
iki bin lira nakiti vardı, gerisini I B A N'la alırım artık.
Allah'ım eğer dört tane daha vurursan bütün parayı alıp gidiyorsun. Şurada duracağım.
Abi o kadar da değil ya.
Şura o zaman.
Tamam.
Artık istediğim yerde. beş yüz daha aldın.
Su. <laughs> iki bin beş yüz lira. iki bin.
Artık istediğim yerde.
O zaman ben de iki bin beş yüz lira önden vururum ben de madem kaleye geçiyorsun.
Çok abartma canım.
Sen direkt kaleye geçtin abi.
Tamam da paramız bitti. Bak vurduğun yerler fıstık gibi yerler.
Gol.
Çizgide.
Vallahi gol. Yemin ederim gol.
Yok abim. <laughs> Yok ben bak ben canlı varım.
Hayır. Yalan söylüyor.
Hayır. Hayır.
Hayır abi. Hayır abi Ümit abi gol.
Bak bak burada sekti Emrecan, burada.
Yalan arkadaşlar, beş yüz lirayı vermiyor.
Çizgiyi full geçmesi lazım.
beş yüz lira vallahi alırım abi o beş yüzü.
Hayır, hayır.
Yok o gol.
Hayır devam. iki bin beş yüzdesin. Gel gel abi şuradan vur, utanma gel.
Tamam buradan oradan dur, böyle vurayım.
Tamam abanmayacaksın.
Tamam. Dur öne gel biraz.
Ayakta şey yakın mı?
Açtırma atacağım, tutmaya çalışacağım.
Tamam hadi.
Ver abi bir daha.
Evet gençler iki bin beş yüz liramız için. Ya! Al.
Kaçıncı direk ya? Oradan bir havadan vurmak istiyorum şöyle.
Yavaş. Yavaş lan, kalede hayvan mı var oğlum? Ne biçim abanıyorsun?
<laughs> Yavaş şöyle.
Allah Allah.
<laughs> Abi dalam. Konami. Buradan senin ananı
Ve gençler artık son turumuzdayız. bin beş yüz lira param kaldı. iki bin beş iki bin beş yüzünü Emrecan kazandı.
beşte üç yaparsam yeter.
beş topun üçünü atarsa bin beş yüz lirasını alır. Her vuruş beş yüz lira.
O topu oradan mı vurayım?
Bakacağız. Yaklaştıkça para düşer.
Tamam. Şu an bura beş yüz. O iki yüz mü?
Sakin ol. Abanmak yok ama.
Şu iki yüz mü?
Evet.
Tamam. Bunlar beş yüz, şu öndeki top iki yüz arkadaşlar. beş yüzümüzü alalım.
Allah'ıma şükürler olsun yamuk.
<laughs> Yamuk öyle mi olur? Gel şimdi.
Hayır hayır sakin ol. Yamuk ya.
Harbi yamuğuz ya.
<laughs> ikide sıfır.
Dur dur orijinal. Arkadaşlar onlar beş yüz liralık toptu. on beş bin liralık topla deniyoruz şimdi. Top farkı.
Sakin ol abim, kalede insan var. <laughs> Yavaş oğlum yavaş lan.
üç bin. üç bin bir de üç bin iki yüz yapacağım izle.
Dur ama çok sert vurma.
Fake vereceğim arkadaşlar bak şimdi.
Penaltı gibi burası.
Ters köşe. Ters köşe yapacağım. Yavaş vuracağım. Köşe atacağım. Çok iyiyim ya. iki bin yedi yüz.
Kardeşim hayırlı olsun.
Eyvallah arkadaşlar.
Soydun sonra çevirdin bizi ama parayı görünce karşındakinin bir abin olduğunu unutmasın.
Sağ olun eyvallah. iki bin yedi yüz lira. Para varsa her şeyde varız. Her sporda.
Hani para olduğunu görünce abini unutman, böyle hayvan gibi abanman çok üzücü hareketlerdi bunlar.
Fazla da abanmadım abi ya.
Yani ellerimizi hissetmiyoruz. Arada lan bu nasıl bir nefes alma gençler?
Evet çok çok iyi.
Bakın sigara, alkol. Dursun oğlum sen de daha şey yapıyoruz ya. Niye çıkarttın?
Dalam işte.
Dur ver takayım mı? O şimdi daha şeyde yine lazım.
Sportunda böyle terleyeceğiz mi?
Yok ya, spor salonundaki şey klima var.
Serin mi ora?
Evet.
Tamam.
Ve gençler, Emre Canım, Canimo'ya paralasını sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz. Abim yüz liramız olmadığı için iki bin sekiz yüzden, iki bin yedi yüzden iki bin sekiz yüze çıktın.
Eyvallah. Eyvallah arkadaşlar.
Bize de bu kadar kaldı.
Bunun artık Ankara'ya uçak bileti alırım.
<laughs> Top açarsın artık.
<laughs> Hayır, hayır.
Otobüsle eve gittikten sonra top açarsın.
Hayır.
Gençler görmüş olduğunuz gibi ay.
Halı sahada eskiden biz nasıl sekiz video çekiyorduk?
İşte sen gençtin o zaman.
Ha doğru. Arkadaşlar on dokuz, on dokuz yirmi yaşındaydık, doğru.
Yaşlan otuza geldin artık. O zaman prime'ındı.
Doğru. Aynen.
Gençler görmüş olduğunuz gibi aylar yıllar sonra halı saha videosu geldi. Emrecan'ın kanalında çok güzel bir Doblo'ya şut çekme videosu var. <laughs> Ee, yani